Son olarak şuradaki küçük dokunuşumu da yaptım. Artık evim boyandı ve pespembe oldu. Vay be, ne kadar güzel oldu. Şuraya bakın. Aa, yorum gelmiş. Hemencik şu yorumumu okuyayım. Ömercan'dan gelmiş. Berca abla ne olur tek blok çeker misin? Seni çok seviyorum demiş. Teşekkür ederim. <gasps> Şuna bak kız eksik, şuna bak. Kocaman bir kalp çizmiş. Çok güzel. Ya baksana, yorum gelmiş diyorum.
Berca abla! Berca abla çabuk çabuk!
Ne oldu ya? Dur bir saniye, anlamıyorum dediklerini. İyi misin sen? Bir şey mi oldu?
Açıl, açıl, açıl.
<laughs> Ne yapıyorsun? Niye duvara kafa atıyorsun? Canın acıyacak.
Oho, kafam ağrıdı ya. Berca abla saklanmamız lazım. Labubular geliyor.
Labubu mu? <gasps> Labubu. Ben biliyorum labubuları. Labubuyu kimler biliyor? Yorumlara yazar mısınız?
Ya labubular geliyor diyorum, sen hala da arkadaşlar biliyor musunuz diye soruyorsun. Yiyecekler bizi, yiyecekler. İnanmıyorsan git de bak.
Tamam bakayım. Hani nerede labubular? Hey, neredesiniz? Labubular. Aha, işte oradasınız. Sizi görüyorum. Ha? Aa, ne yapıyorsunuz? İnsanların evine niye zarar veriyorsunuz? Hey, buraya bakın. Ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz?
Labubu.
Ha? Ne oluyor be? Aa! Ah! O ne böyle? Aa! Kaç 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 kaç. Aa! Ay! Ay, kaç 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 kaç. Kız bebek Sonic. Olamaz. Kaç çabuk kaç çabuk kaç. Kaç. Aa! Kız bebek Sonic. Ha?
Labu labu labu.
Eyvah! Buradalar. Kız bebek Sonic'in peşindelerken hemen şu tarafa doğru kaçayım. Kaç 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 kaç.
İmdat! Berca abla gelmiyormuşum, bana saldırıyorlar. Yardım eder misin ya? Sen nasıl bir arkadaşsın?
Eyvah! Arkadaşlar canını seven kaçsın. Bu labubular ne kadar korkunç canavarlarmış. Çabuk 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 çabuk. Hemen boş bulduğum bir yere saklanacağım. Mesela şu ormanlığa gidebilirim. Kaç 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 kaç. Oh be, kurtuldum valla. Kız bebek Sonic'in peşinden gittiler. Ha? Eyvah! Kız bebek Sonic'in peşinden gittiler. Ne yapacağım? Çabuk kız bebek Sonic'i kurtarmam lazım. Ben niye onu arkamda bıraktım ya? Durun durun. Unuttum valla.
Yardım edin, yardım edin ayol. Neredeler? Gittiler mi? Vallahi şimdi bacağımdan ışındı, vallahi şimdi.
<laughs> Kaç kaç kaç, çabuk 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 çabuk. Kız bebek Sonic çabuk kaçmalıyız. Ya bırak şimdi yemeğin peşini. Koş koş çabuk koş.
Vallahi yoruldum. Yemek yemezsem bu yola devam edemem.
Allah'ın dombilisi ya. Çabuk çabuk hızlı olmalıyız. Neredeler? Kesin var ya senin izini bulurlar. O ayakların kesin yine çamurluydu. Arkada iz bıraktın.
Yok yok, yemin ederim bırakmadım. Berca abla gel şuradaki çimenliğe gidelim. Oh karnım ağrıyor ya. Ayağıma bir şey olmuş mu baksana.
Dur bakayım. Bir şey var mı? Tamam, bir şey yok gibi. İlerle ilerle çabuk koş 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 koş.
Oo nasıl ağrıyor ya vallahi.
Dede ısırdı.
<laughs> Gel gel, daha uzaklaşalım, daha da uzaklaşalım, bulamasınlar bizi. Mesela bak şu karşı tarafa saklanabiliriz ama karşı tarafta nereye saklanacağız ki?
Merak etme, ben zaten onları ilk gördüğümde kaçmak için yanıma bayağı bir eşya aldım.
Hı? Vay be, helal olsun sana. Akıllısın ha. Gel gel, şurası nasıl? Şuraya şöyle düzlük bir alan yapabilir miyiz? Eşyan var mı?
Tabii ki canım benim, bak bende ne var?
Hı? O ne? Hiçbir şey olmadı. O neydi şimdi?
İşte bak, görüyor musun?
Aa, Game Mode iksiri mi? Vay be, helal olsun. Ne kadar süreliğine?
5 dakika.
5 dakika mı? İyi de 5 dakika çok kısa bir süre. 5 dakikada buraya hiçbir şey yapamayız.
Vallahi 5 dakika. Başka bir tane yok yani, bu vardı tek.
O zaman çabuk, hızlı olmalıyız. Elimizi çabuk tutmalıyız. Hemen burayı ilk önce bir düzlük bir alana çevirelim.
Tamam, ben ev yapmaya başlıyorum.
Hayır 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 hayır. Kır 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 kır. Büyük ve düzgün bir ev yapmamız lazım. Görmedin mi kaç tane labubu vardı peşimizde?
Evet, bir kırmızı, iki sarı, üç mavi, dört pembe.
Mordu sanki ya. Mor değil miydi? Arkadaşlar hangi renkti? Mor, mavi, kırmızı ve sarı değil miydi ya? Yorumlara yazar mısınız?
Ya Berca abla yardım etsene bana, hadi sene.
Tamam tamam. Şu atları buradan ilk önce bir çekmemiz gerek. Vay canına. Bu çok iyi oldu.
Var ya havada oldu, bir de buraya kimse sataşamayacak.
Evet, onlar küçücük kalacak buranın yanında. Kesin saldıramayacaklar. O zaman nasıl bir alan yapalım?
Bekle, şuraya da bir tane gözetleme kulesi.
Gözetleme kulesi mi? Vay be, bu çok mantıklı. O zaman ben şöyle gözetleme kulesini şu tarafa doğru dikmeye başlıyorum.
Tamam, o tarafa yap, bu tarafa da copy paste yaparız.
Tamam, burayı birazcık büyük yapacağım ki içi geniş olsun, rahat rahat yukarı doğru çıkabilelim. Bakayım. Tamamdır, süper. Hemencik şöyle arkadaşlar. Ben de set çekeceğim bu arada. 3, 6, 9, 12, 3, 4. Şimdi buraları 3 yaptık, buraları 4 yaptık. Nasıl? Bir tane daha genişletelim şöyle, daha geniş olsun içerisi. Evet, tamamdır kız bebek Sonic. Burası gözetleme kulemiz. Nasıl, ne diyorsun?
Vay, evet evet, uzat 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 uzat.
Tamam ya, yeter bence bu kadar. Daha ne kadar uzatacağım bakayım. Evet, mükemmel gözüküyor. Şimdi hemen arkadaşlar buraya bir tane set çekeceğim. Sonra da kulemiz hazır hale gelecek. İçine de merdiven koyacağız. Kulemiz çok basit olacak. Şimdi hemen şu bloktan yapalım bakalım. Set stone brick yazıyoruz ve de 3'tü. 3 olmadı ama bir şey değil mi? Bu blok daha iyi oldu ya. Evet evet, diğerine göre daha iyi. Aynen. Hemencik şöyle şuraya da bir set çekiyoruz. Bir de şöyle hop buradan şu tarafa şöyle bir set çekiyoruz. Nasıl? Bence var ya kulemiz çok havalı gözükecek. Hop bir de şuradan şurayı çektik mi? Bakayım. Evet, işte gözetleme kulemiz tamamdır, hazır. Şimdi arkadaşlar şuradan şöyle birer blok kıracağım. Hatta ikişer blok kırayım. Şöyle yapacağız. Buraya da gözetleme Kulemizin alanını yapacağız. Bir dakika şöyle olsun. Heh, evet. Şimdi şuraya bir blok aşağıya şöyle bir kat çıkacağım. Ve de merdivenimiz olacak. Buradan geldiklerini izleyeceğiz, göreceğiz ve de saldırışa geçeceğiz. Nasıl kız bebek Sonic?
Vay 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 vay, mükemmel oldu.
Evet, şimdi buraya kuleyi yaptık ama kuleye bir de şöyle yapalım. Bir alt kat daha yapıp cam yapalım bir de. Ne dersin? Eyvah, yanlış yeri kırdım. Şöyle şuralara cam yapalım arkadaşlar. Bir buraya bir buraya cam yapacağız. Hop şöyle içeriye geçelim bakalım. Şuraya yani bir kat daha yapacağım. Umarım beni anlamışsınızdır. Şu şekilde bakın. Evet. Şimdi bir de buraya camlarımızı koyalım. Hangi renk olsun? Siyah olsun. Siyah olursa bizi görme olasılıkları daha düşük olur. Şöyle siyah camlarımızı da koydum. Bakayım. Evet. Buradan böyle bakabiliyoruz. Buradan da çıkıp onlarla savaşacağız. Tamamdır. Mükemmel oldu.
Ben bu kaleyi 4 tane yapacağım.
Yalnız o yamuk oldu. Bak bak. Diğerleriyle eşit mi kız bebek Sonic? Yamuk yaptın.
Ana bir dakika hemen düzeltiyor veriyorum.
<laughs> Düzelt. Ben de içeriye o zaman evimizi yapmaya başlayayım. Evimizi de neyden yapsak ya? Şöyle hemen tahta alalım, odun alalım. Aynen. Şimdi nasıl olsun evimiz? İçeriye de bence lav çekelim. Şöyle bir blok içeriye lav çekelim, bir blok da dışarıya lav çekelim bence. Ne diyorsunuz? Hatta şöyle ikişer blok çekelim. Şurayı kapatalım. Şöyle iki blok buraya, iki blok da oraya lav çekeceğim. Hemencik şöyle yine set yapacağım arkadaşlar. Bir tane buraya, hop gel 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 gel. Nereden geliyor? Kuş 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 kuş. Bir tane buraya setimizi çekeceğiz. Şöyle set lav yapıyoruz ve lavımız hazır. Kız bebek Sonic buraya çekti. O zaman şöyle şurayı küçültelim. Tamamdır. Hemen şu tarafları da lavımı çekeceğim. Devam edeceğim. Şuradan şöyle koş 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 koş. Hop bir tane buraya set çekiyoruz. 1 2. Bir tane de şuraya set çekeceğiz. Hop 1 2. Evet. Bakayım bir tane de şuradan şöyle çektik mi? İşte lavımız hazır. Şöyle yapalım. Buraya lav dökelim. Lavımız komple tamamen dolsun. Boş yer kalmasın. Hemencik şöyle lavla dolduruyoruz burayı da. Tada tadam. İşte lavımız hazır. Şimdi ise buraya evimizi dikeceğim. Evimiz de şu kadar bir büyüklükte olursa yeter diye düşünüyorum. Buralara yine tuzaklar falan da koyacağız arkadaşlar. Mükemmel olacak, mükemmel. Şöyle bir alan çekeceğim yine, bakayım. Evet, şimdi şöyle evimizi de yükselteyim. Kaç blok olsun? Bu kadar yeter herhalde. Yok, iki katlı olsun evimizde. Şöyle iki kat yaparsak. Evet evet, tamamdır. Şimdi hemencik şöyle evimizde yapıyorum. Durun, burası yanlış olmuş. Oo, kız bebek Sonic A falan da koydu ha. Mantıklıymış. A hiç benim aklıma gelmemişti. Hemen şöyle evimizi yükseltiyoruz. Bir buradan bir de şuradan yapacağız galiba. Bir dakika, şuradan, tamam. Şimdi buraya yine set çekiyoruz. Set planks yazıyoruz. Bakalım. Evet, işte oldu. Şimdi bir de buraya çekiyoruz. Hoppa. İşte buraya da çektim.
Bir şey diyeyim mi? Bu sefer var ya çok güzel bir yer olacak. Ne diyorsunuz? Bence mükemmel olacak. Bir de şuradan şuraya çektik mi? Hoppa, nasıl oldu? Kız bebek Sonic nasıl oluyor?
Bakayım bir dakika. Allah yanlış koydum, heyecanlandım. Bu ne ne? Berca abla sen kafayı mı yedin? Tahtadan niye yapıyorsun evi? Lavdan yanar yanar. Bunu obsidyenler ya da bedrock'tan bir şeyler yapmamız gerek.
Aa, doğru diyorsun. Ne bileyim ben ya. Vallahi korkudan hiç aklıma bile gelmedi. O zaman şöyle yapıyoruz. Hemencik burayı obsiden mi dedin? Obsidene mi çevireyim?
He yap yap obsidiyene çeviriver.
Tamamdır. Şimdi bakalım kız bebek Sonic ne yapmış? Tamam, obsiden atmış işte. Hemencik şimdi obsidene çevirmemiz için şimdi şöyle yapıyoruz. Obsidian yapıyoruz ve de başını da değişiyoruz. Replace çekeceğiz tabii ki de ve ta oldu işte, bu kadardı. Hemencik şöyle düzeltelim bakalım. Nasıl oldu mu?
Vay vay vay. Dışarıdaki spike'larla da uydu.
Vallahi ha, çok havalı duruyor şu anda evimiz. Şimdi buranın tabii ki de üst katını kapamam gerek arkadaşlar. İlk önce içini mi yapsaydık ya? Karanlık kalmasın. Aynen şöyle yapalım. İlk önce buraya bir tane kapı yapacağım. Kapımızı tabii ki de şöyle sağlam bir kapı koymamız gerek. Bir de kapımız tuşla açılsın bence. Hem arkadan hem önden. Hatta ayakla mı açsak ya? Labubuların beyni acaba ayakla basma... Yok. Ayakla basmaya hemen çalışır. Bence bunu böyle tuşla yapalım. Bakayım buradan açıyoruz. Buradan kapatabiliyor muyuz? Kapatamıyoruz. Peki bunu buradan açsak? Olmadı ki. Dışarıdan içeriden açılıyor bir tek. Dışarıya koyunca tamam açılıyor işte. Peki buradan kapayabiliyor muyuz? Kapayamıyoruz. Arkadaşlar o zaman mecbur şöyle tuş koyacağız. Bakayım. Evet. Şuradan da açtık mı? Aa, buldum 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 buldum. Tamam. Şimdi şuraya tuş yapacağım. Buradan direkt çıkabilelim. Ama dışarıdan sadece açılsın. Labubuların beyni basmaz. Bakayım aynen. Hop gördüğünüz gibi. <laughs> Yine olmadı ya. Neyse arkadaşlar o zaman sadece tuş yapıyoruz biz. Evet. Tuş en mantıklısıymış. Şimdi şuraya cam yapsam acaba? Aa, buldum buldum tamam. Kırılmaz cam yaparsak hiçbir şey olmaz. Şöyle arkadaşlar kurşun geçirmez cam yapacağız buralara. Bakayım aynen bir oraya bir buraya yapalım. Bir tane şu tarafa yapalım. Arka tarafları da kesinlikle yapmalıyız. Bir buraya yapalım. Bir de şöyle şuraya yapalım. Bakayım ortalı mı? Herhalde ortada oldu gibi. Aynen. Bir de şöyle şu tarafa yapalım. Hatta şurayı şöyle büyütelim. Bir tane de buraya mı yapmıştık? Bir tane de şöyle şuraya yapalım. 3 tane yaptık. 3 tane yaptık. Bakayım oldu mu, eşit mi camlar? Şu tarafa eşit değil gibi ama bir şey olmaz ya. Şimdi arkadaşlar buraya hemencik zemin yapmamız lazım. Zeminden sonra çatı katını yapacağız. Bir de buranın içine böyle bir salon malon her şeyi döşememiz lazım ki labubular gelince bizi ısırmasınlar. Bence buranın zeminini bedrock'tan yapalım. Ne diyorsun kız bebek Sonic? Şöyle copy paste atalım. Hop şöyle hemencik.
Burayı arkadaşlar bedrock'tan yapmam gerek. Bir saniye, nerede? Hemen şöyle set bedrock çekelim. Evet, oldu işte.
Bence okey ya. Bence olur. Renk katayım.
Tamam, o zaman şöyle bakalım. Evet, güzel oldu gibi. Vay be, sen ne yaptın? Lazer döşemiş, ağ yapmış. Peki bunlar ne? Bunları bilmiyorum. Ay bu ne be böyle? <laughs> Zıplatıyor, bir şeyler yapıyor ama. Vay be, helal olsun valla kız bebek. Ben bayağı beğendim bu seferki güvenli evimizi. Şimdi hemencik şöyle üstünü de kapayalım arkadaşlar. Birazdan belki labubular bizi bulur. O yüzden şöyle kendimizi, işimizi garantiye alalım. Ne yapalım? Obsiden yapalım burayı da. Şöyle bakalım hemen obsidenimiz neredeydi bizim? Biz obsiden yapmadık mı ya? Neyse şöyle yapalım. Hemencik silelim. Ay hemen sil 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 sil. Obsiden yapalım şöyle. Evet, hemen obsidenimizi de çektik. Kız bebek şu kırılmaz camlardan versene bana. Onlardan koyalım şu camlara. Bir de. Buraya bir tane de yatağımızı yapmamız lazım. Yatağımızı da hangisine yapsak? Pembe. Aha buldum. Hani onlar böyle mavi, kırmızı, sarı ve de mor muydu? Mor. Aynen bakın tam onların renginde. Şöyle her tarafa onların renginden yatak koyacağım. Bir burada olsun, bir burada olsun, bir şurada olsun. Belki onlarla arkadaş olursak onlar da burada yatar. Gerçi onlar çok korkunç ya. Tamam. Heh, hangi renk istiyorsun kız bebek?
Kırmızı.
Tamam bağırma. Ben de morda yatarım. Tatlış oldu ya. Renkleri güzel de keşke korkunç olmasalardı. Tamam ben camları yapıyorum. Başka yapılacak bir şey var mı? Gel gel evin içini yap sen de hemen. Evin içini yapalım, bitirelim. Hemencik şöyle camlarımızı da koyduk. İşte camlar da bitti. Şimdi evin içine bence bir halı serelim. Çünkü ev o kadar karanlık duruyor ki. İçim boldu yani. Şöyle birazcık pembiş mor falan bir şeyler katalım. Hatta birazcık yeşil mi yapsak ya? Pembe mi? Tamam. Ay çok tatlı oldu. Evet. Her yere şöyle pembiş pembiş yapalım. Hah be, oh be, ev valla kendine geldi. Bir de şöyle yapalım arkadaşlar. Televizyon koyacağım ben buraya. Canımız sıkıldığında televizyon falan izleriz. Televizyonu da şöyle şuraya koyayım. Şurada da hemencik koltuğumuz olsun. Koltuğumuz da mordan olsun. Rengarenk bir ev yaptık hem buraya şöyle bakın duvarlarla da uyumlu olsun hem de. Şöyle şuraya da bu ne be? <laughs> Farklı olmuş vallahi. Şuraya da şöyle koltuğumuzu koydum. Hop burası salonun. Burası da içerinin halıları da. Kız bebek Sonic biraz karışık durmuş ya. Ben şöyle yatakların yanına koy, ne dersin?
He olur. Tamam o da olur. Tatlış duydu.
Evet bak böyle yatakların yanında güzel durdu. Başka ne yapalım? Şöyle yemek yiyecek yerler de yapalım. Bu arada bir şey diyeceğim. Bizim 5 dakikamız dolmadı mı ya?
Valla ben de anlamadım ki. 5 dakika doldu gibi ama demek ki biraz daha var. Ha hatta şuraya bir tane silah alalım silah.
Evet mantıklı. İyi diyorsun. Hemen silah falan da alalım da birazdan zaten biter. O yüzden şöyle süremiz bitmeden hemencik şöyle masamızı alalım. Şuraya şöyle yeme içme alanımızı yapalım. Şöyle bir sürü yiyecek içecek koyacağım ki arkadaşlar aç kalmayalım. Burada şöyle sosislerimiz falan da olsun. Dur ya tatlı da koyalım o zaman şöyle bir tane pasta.
Yok yok 2 tane pasta olsun. Tavuk da 4 tane olsun.
<laughs> Aç gözlü müsün sen ya? Tamam dur dur, zaten bu yemek bize yetmez. Labubuların belki buraya gelecek yani. Belki labubular bize saldıracak. O yüzden şöyle burayı şöyle donatalım arkadaşlar. Şöyle pastayla, tavukla. <laughs> Bakın bakın hemen doldurdu, hemen donattı. Bir de dur ya, çok fast food yiyoruz. Şöyle birazcık da meyve tabağı koyalım. Heh, oldu işte şimdi. Evet, bakalım başka neyimiz eksik? Yemeklerimizi aldık, yatağımızı aldık. Bir de şöyle arkadaşlar oyun oynama köşesi mi yapsak ya? Böyle canımız sıkılmasın burada. Yoksa canımız sıkılır. Hatta şöyle örgü aletleri de alalım. Labubuları öreriz burada. Labubu oyuncağı yaparız. Şimdi şöyle şuraya da giyinme köşemizi yaptım. Şuraya da bir tane bilgisayar oynama alanı yapacağım. Küçük bir tane. Tatlış olsun. Hemencik şöyle şuraya koyalım bakalım masamızda. Vay vay vay. Hatta ne yapacağım biliyor musunuz? Şöyle evde zaten bayağı bir yer var ya, bayağı bir alan var. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Buraya iki tane sandalye koyacağım. Hem kız bebeksin hem de benim oyun oynama alanım olacak. Bakın hem onun hem de benim şöyle şu. Çekil çekil kız bebeksin. Kız bebeksin çekilsene. Heh, tamam hop işte oldu.
Berca abla bir şey diyeceğim. Ben dışarıda sanki labubuları gördüm.
Labubuları mı gördün? Yok be, görmemişsindir. Saçmalama istersen. <gasps> Eyvah, bomba sesi. Ne yaptık biz, unuttuk. Buraya üst kat yapmadık. Çabuk çabuk şuradan bir yukarıya çıkış yapalım. Bir dakika ya, ne yapıyorum ben? Hemen yap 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 yap. Merdiven koyalım da buradan dışarıyı görmemiz için bir tane alan yapmamız gerek. Çabuk çabuk çabuk, game modum bitmeden hemencik şöyle. Eyvah ya. Neyse bence baya bir güvenilir ev yaptık. Bence hiçbir şey olmayacak. Kendimizi korkutmayalım. <gasps> Dur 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 dur. Kapa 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 kapa. Ay her şey birbirine girdi. Hop hemencik çık bakalım. İnşallah game modum bitmez. Şöyle bir şey yapacağım. Şurayı kale tarzı yapacağım. Bakayım hatta şu çıkışı görmeyelim. <gasps> Eyvah bitti. Vallahi bitti kız bebek Sonic. Geliyorlar mı? Koş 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 koş. Silahları nereye koydun? Silah silah silah. Silahlar nerede? Silahlar nerede? Kız bebek Sonic silahları inşallah buradadır. <gasps>
Ya orada değil orada. Arkada halının altına sakladı.
Nerede nerede? Burada mı? Nerede?
Ortada ortada Berca abla, burada işte.
Heh, vallahi ödüm korktu ya. Ödüm kaçtı yani. Korktum korktum.
<laughs> Tamam tamam, sakin ol. Onları yeneceğiz. Bende zaten silah var. Sen alabildiğin kadarını al. Evimiz patlarsa silahlarımız bizde duyuversin. Eyvah. Berca abla. Ay korkuyorum.
Sus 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 sus. Şimdi dışarıya bakacağım. <gasps> Bu ne be? Kapımız hemen patlayıverdi. Tamam dur, ben bir tane kuleye çıkmam lazım. He? Ya kız bekleyin, kulenin çıkışları nerede? Koyduğun tuzaklar da çalışmıyor. Allah seni kahretmesin. Labubular da gelmiş. Aa, alın size, alın size. Bunlar buraya nasıl çıktı be? Vallahi bunlar var ya arkadaşlar. Çok hızlı bir şey. Anlamadım bunları. Kapımız da yok. Hemen şurayı kapamam lazım. Dolap dolap dolap. Hemencik şu sandığı kaldıralım bakalım. Şu dolabı şuradan alalım. Dolabı kapının oraya koyacağım. Belki beyinleri çalışmaz kapıyı açmaya. Şimdi bakalım başka ne var? Hani bunlar kırılmazdı? Eyvah! Aa, gitme Peşimden. Manyak şey. Ne yapıyor be bana? Bir şeyler yapıyor.
<laughs> Berca abla gördün mü ne yapıyorlar?
Komik mi kızım? 2 saattir biz burayı yapmaya çalışıyoruz. Evimizi patlatıyorlar, saldırıyorlar bize. Görmüyor musun? Aa, alın size, alın size. Ha, bir şey oluyor, bir şey oluyor, bir şey oluyor. Saklan, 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 saklan. Ne yapıyor be onlar orada? Tamam, beni burada görmezler. Oh be, saklandım valla.
Aa, bırak beni. Aa, Berca abla.
Ha? Kız bebek Sonic. Hayır, bırakın arkadaşımı. Çabuk bırak dedim sana. Nerede arkadaşım? Ha? O ne böyle? Ne yapıyor be öyle? Aa, olamaz. Hayır, hayır, hayır. Hayır canım arkadaşlarım. Galiba sanırım bu videonun burada sonuna geliyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok cici bakmayı, videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın.